Gel benim.
Yunan feribotunun parçaladığı bot bu muydu acaba?
Birkaç tane daha alalım. Baksana nereye kadar getirdi.
Önce yani burada zaten geceleri yaklaşık şu anda son bir haftadır günde üç yüz dört yüz kişi kadar sadece gözümüzün gördüğü kısımda insanlar karşıya geçiyorlar. Ee, şu arkada bir yerde göster. Akü var, kamyon aküsü var. O botun üzerinde öyle bir şey olmaması gerekir. Yani modifiye bunlar.
Yok yok, geçen gece yine
Birazcık jandarma gelince yanlarına yaklaştım. Ee, hemen şu iskelenin sağ tarafında kız çocuğu, on iki on üç yaşlarında kız çocuğunun cesedi vardı. Ee, iki erkek kurtuldu. Can yelekleri varmış, e, diğerlerinin yokmuş. Ee, biraz ileride e, su sporları vardır, giderseniz görürsünüz. Tam önünde e, kadının cesedi vardı.